Arkadaşlar, herkese afiyet olsun öncelikle. Şu an dört liraya yediğimiz yemeği önümüzdeki dönem zamlanmış bir şekilde yiyeceğiz. Çünkü Boğaziçi Üniversitesi Rektörlüğü Ö T K'yle yaptığı toplantılarda yemekhaneye muhakkak bir zam geleceğini aktardı. Yurtlarda olmayan arkadaşlar için bilgi vermiş olayım. Yurtlar da zamlanmış durumda. Önümüzdeki dönem bu dönem ücret, ödediğimiz ücretin yaklaşık iki katını ödeyeceğiz. Üniversite tüm bu zamlar için bahane olarak üniversitenin yemekhane ve yurt giderlerini karşılayamadığını söylüyor. Bizler de onlara şunu söylüyoruz. Bizler yemekhaneye yurda nasıl para yetiştireceğimizi düşünürken üniversitenin, üniversite yönetiminin tek kaygısı L G B T artı birleri nasıl yasaklarız, kulüpleri nasıl kapatırız oluyor. Yemekhane giderlerine, yurt giderlerine para yetiştiremeyen yönetim, üniversitelere daha rahat soruşturma açmak için X-ray cihazı, güvenlik kamerası almaktan çekinmiyor. Bu cihazlara ayrılan parayla yemekhane ve bursa bütçe ayrılabilirdi diyoruz. Yine aynı şekilde devlet, tarikat cemaat yurtlarına, yandaş sermayedarlara aktardığı kamu kaynaklarını memleketin dört bir yanında üniversitelere yurt açmak için, yemekhane açmak için kullanabilirdi. Bizler şunu söylüyoruz, bizler müşteri değiliz. Bizler öğrenciyiz arkadaşlar. Ekonomik krizi bizler yaratmadık. Faturasını da bizlerden kesilmesine asla izin vermiyoruz. Zamları da homofobik, transfobik tutumları da asla kabul etmiyoruz. Mücadelemizi büyütüyoruz.